Evet efendim, Babalar ve Oğullar Yarışıyor yılbaşı özel programına hoş geldiniz. Öncelikle Koç Yiğit ailesini tanıyalım.
Efendim...
Evet, ben kendimi tanıtayım. Ee, benim adım Bahadır. Yarışmanıza liseden katılıyorum. Üç tane şarkı çalabiliyorum gitarla. Şu an kız arkadaşım yok ama buradan bütün kızlara sesleniyorum. Bir gün olabilir.
Lan! Çekil lan şuradan lanetli genç, çık şu tarafa. Ne konuşuyorsun hemen karı kız, ne konuştuk biz seninle? Allah Allah Bahadır, insanı sinir etme kuzum, ne olursun. Efendim merhabalar, ben Bilal Koçyiğit.
Merhaba efendim.
Tahtakale'de küçük esnafım. Aynı zamanda bunun babasıyım. Aynı zamanda da bunun zoruyla katıldım zaten yarışmaya.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sırada Mircan ailesi var.
Ee, hemen kendimi tanıtabilirim ben. Ee, tweet adresimi veriyorum. Küçük İbo alt çizgi otuz dört. Kızlar takip etsin. Takip edene talip olurum.
İbo, senin beynin lens mi yavrum? Geç şu tarafa, geç. Fikri Beyciğim merhabalar.
Merhaba efendim.
Efendim ben Şevket Mircan. Yüksek mühendisim, asla alçalmam. <laughs>
Evet, çok güzel. O zaman bilginin ve zekanın yarışması başlıyor efendim.
Pas! Pas! Bir dakika. Biz yarışmadan çekiliyoruz. Ben bunun bilgi yarışması olduğunu bilmiyordum ki. Bahadır! Ne lan bu özgüvenin sıfır zekayla oğlum senin? Niye getirdin babanı oğlum buralara sen? Biz çekiliyoruz Allah aşkına. Ya bu çarpım tablosunu görse, vallahi Picasso'nun tablosu gibi böyle bakıyor ya çocuk.
Efendim e, asıl biz çekiliyoruz çünkü biz ben bilmem babam bilir yarışması zannediyorduk ya. Şimdi bizim oğlan bu bilgi yarışmasıysa bilgi kirliliği yaratır. Üzerinize afiyet, biraz maldır bu.
Merak etmeyin efendim. Yılbaşı özel programı olduğu için sorularımız gayet basittir. Üstelik kazanan yarışmacılarımız bizden son model bir araba kazanacaklar.
Araba mı? Bahadır. Kuzum, Bahadır'ım, yavrum. Ulan yıllarca söyledim bak, kolay soru yoktur, az Bahadır vardır dedim. Hadi lan şaşırt babanı. Al o arabayı bana, hadi kuzum, hadi çocuğum ne olur.
Merak etme baba, hepsini ezberledim. Attım buraya. Beyin bedava ya. Beyin bedava.
Oğlum öyle hareketler yapma, korkutma babanı.
Ulan kazanır mıyız acaba ya? Yok canım, nerede ya? Lan İbo, ömründe, şu kalan ömründe kullanacağın bütün zekayı, beyni bugün burada kullandı. Alalım ulan şu arabayı. Hı? Ulan ver şu telefonu, hadi çocuğum. Oğlum tamam, tamam sus. Al, al, al. Ulan telefonsuz açık bahçe hortumu gibi böyle bu ne?
Evet, sanırım hazırız. Ve çocukları yanıma alıyorum. Birinci tur başlıyor.
Hadi çocuğum.
Öp oğlum öp. Hadi, hadi muvaffakiyetler, hadi. Başarılar.
Evet, ben böyle geçeceğim.
Bahadır! Yeme o hareket yenir mi oğlum?
Ya çocuğa şey, şey yapmayın, bizim oğlanın da hatası.
Hayır ama bizimki de yani...
Önemli değil, şey yaparız.
Neyse.
Sorular çok basit çocuklar. Beyaz saçı ve sakalıyla tanınan ve yılbaşıyla özdeşleşen karakter kimdir?
Cevap veriyorum Hüseyin amcam. Her yılbaşı bize gelir, saçı sakalı böyle bembeyaz upuzun birbirine karışmış insan bir keser ya pis herif.
Yanlış.
Ulan Çin malı! Oğlum senin salaklığın bile yan sanayi ya. Lan Bahadır seni yetiştireceğime pamukta fasulye yetiştirseydim kuzum öyle ama Bahadır.
Ya siz bu çocuğun beynini nadasa mı bıraktınız ya? <laughs> Vallahi beterim beteri varmış ya.
Fikri amca cevap verebilir miyim?
Evet.
Cevap veriyorum Fedon.
Uh!
Biz biz her yılbaşı Fedon dinlemeye gideriz, tabak kırarız. <laughs>
Yanlış.
Bu sene tabakları senin sırtında kıracağım İbo, sırtında kıracağım. Ulan kıvrımsız beyin. Ebe çocuk, ebe çocuk, ebe. E, ulan eben olsam seni çıkarmaz içeri ittirirdim ya. Yaz. Yaz.
Ebem olsa.
Yaz, hashtag yap, ebene yolla.
Maşallah. Sizin çocuk da yani beyin göçü yapmış Şevket Bey.
O yüzden efendim bu tek çocuk.
Neden?
Biz bunu yaptıktan sonra annesinin özgüvenimizi yitirdik efendim. Vallahi ikinciye cesaret edemedik ya.
Ya onu bana sorun, Allah'ınızı severseniz. Bunun bir anası var. Tay gibi. Kısrak gibi ama. Buna bakınca elim varmıyor.
Evet, bu turda her iki masamızda puan alamadılar. Ve
Aa! Neye şaşırdın acaba? Ebe çocuk, niye şaşırdın? Aa!
evet, ikinci bölümümüzde Ben Senin Ciğerini Bilirim bölümümüz var. Ve bu bölümde babalarımız çocuklarının verdiği cevapları tahmin etmeye çalışacaklar. Ve çocukları yerine alıyoruz, babaları buraya çağırıyoruz. İkinci tur başlıyor.
Hadi bakalım. Gel.
Bilal Bey, Bahadır'a sorduk. Eve takdir belgesi getirirsen babanın ilk cümlesi ne olurdu?
Allah belanı versin Bahadır. Sahte evrak işine mi girdin kuzum diye.
Doğru.
Doğru. Lan sen babanı nasıl da tanıyorsun yavrum kuzum benim. Kurban olurum sana.
Baba özellikle kuzumun altını çizdim. Çizdim ama baba.
Aa, aynısını yaptı bak gördün mü?
Gönder gönder soruyu gönder biz biliriz. Babamla yarışma keyfi. Fikri amca da dahil.
Hashtag yapmayın şuna ana yola.
Şevket Bey, İbrahim'e sorduk. Üniversiteyi kazandığını babana söylersen babanın ilk cümlesi ne olurdu?
İbrahim git ananla dalga geç yavrum derdim.
Doğru.
Vallahi bildim oğlum.
Hey! Hey!
Lan arabayı alacağız. Vallahi alacağız. Çek lan çek.
Alacağız, alacağız.
Babamın yarışma sevinci de hashtag yapmayın şuna.
Ama sevinçli göreyim seni.
<laughs> Vallahi alacağız arabayı.
Daha sevinçli. Daha sevinçli.
Evet, durumlar bir bir oldu. Şimdi de çocukları yanımıza alıyoruz ve üçüncü tur başlıyor.
Hadi oğlum. Hadi bakalım. Hadi.
Evet çocuklar, sorumuz çok basit. Hızlı olan kazanacak. Hangi yıla giriyoruz?
Lan ne düşünüyorsun?
Ebe çocuk, ebe çocuk. Baksana oğlum, baksana.
Ama şimdi o kopya olmuyor mu Şevket Bey?
Cevap veriyorum. Çam ağacı.
Ya bu kopya çeksen olur bu.
Oha! Bahadır?
Hadi yavrum hadi sen bilebilirsin bunu hadi. Geçen seneyi düşün. Ona bir ekle ne oluyor?
iki bin beş yüz altmış.
Yok üç bin. Yok üç bin Bahadır. Ulan Allah'ım ya Rabbim ya. Acaba seni hala aldırmak mümkün mü Bahadır? Bu ne oğlum? Nasıl bir cevap o?
Ama baba insan hissettiği yıldadır.
Kırarım ağzını.
Evet, final oyunumuza geldik. Ve her iki tarafta birer puanda.
Allah.
Bu durumda bu yarışmayı kazanan taraf arabanın da sahibi olacak. Bu turda babalar ve çocuklarını yanıma alıyorum ve final oyunumuz başlıyor.
Bir yanlış anlaşılma var arkadaşlar. İp çekme yarışması yapacağız.
Ha bunu böyle...
Evet, hangi taraf kendi tarafına çekerse yarışmanın galibi de o olacak. Ve arabayı kazanacak.
İp çekme dedi ama ip çekme yapmamız gerekiyor. Çekmememiz gerekiyor baba. İp çekme de oyunu dedi baba.
Yapma İbo, yapma. Espri yapma yavrum. Espri yapma.
Bahadır senin ipinle de kuyuya inilmez ama... Hayırlısı.
Şevket Bey, belki de arabanın sahibi siz olacaksınız.
Vallahi iple çekiyoruz ya. İşte espri bu. Hashtag yapmayışınlar.
Hazır mısınız?
Sen hazır mısın?
Hazırım baba.
Bu hazır.
Öfkeyle, nefretle, Toraman'la, Bahadır'la başla!
Bahadır asıl yavrum. Face'te kızlara asıldığın gibi asıl hadi çocuğum.
Ya baba adamlar ipimizi çekiyor baksana halimize ya.
Baba nasıl? Çekici miyim?
Çekicisin. Çekicisin yavrum, çekicisin de senin çektiğini hiçbir çocuk çekmedi ya.
Bahadır asıl yavrum, asıl çocuğum. Bahadır.
Baba torumanı çekemiyorum, ne yapayım?
İpimle kuşağım, silkelen kuşağım hadi.
Ulan ne yapıyorsun? Evet çocuk, evet çocuk.
Baba tweetine onlarca retweet geliyor. Bakmasa mıydım?
Ya çek ya, çek.
Babamla kaybetme keyfi.
Kazandınız.
Ne yapayım?
Yaz yaz.
Bahadır. Seninle bilgi ve yetenek yarışmasını mı kazandık? Sıfır zekayla. Allah'ım, ya Rabbim acaba bugün ölüp zirveden mi bıraksak ya?
Evet, babaların oğullarıyla gurur duyduğu yarışma. Efendim, önümüzdeki hafta demiyoruz, yeni yıla girerken önümüzdeki seneye görüşürüz diyoruz. Hoşça kalın.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.